Merhaba arkadaşlar, ben Kayra. Bugünkü videomuzda Strike diye bir oyun yaratıcısı oynuyoruz. Strike'da 3 boyutlu mis çok güzel oyunlar oynayabiliriz ve şimdi geldi. Burada bir sürü oyun var. Ama siz buradan başkalarının oyunlarını da oynayabilirsiniz. Burada en iyi, en güçlü, ay profile gittim yanlışlıkla. Burada en iyi oynayan bir sürü böyle en iyi oyun yaratıcıları var. Ben şimdi biz daha yeni başladığımız için. Bu arada ilk başta size böyle ülke seçimi falan yapacak. Ben oraları falan hızlıca yaptım. Buradan kur diyorsunuz. Ben daha önce bir şey oynattım. Böyle bir haritada bir şey atıyor size. Orada oynuyorsunuz. Bu yüzden ben orayı geçtim hızlıca. Siz oynarsınız. Dur, evet. Yeni oyun oluştur diyelim hemen ilk başta. Ve yeni oyunumuzu oluşturacağız. Bu arada benim yaptığım oyunlar da var. Bir arkadaşım istemişti böyle bir video çekmemi. Ben de onun için çekiyorum. Oradan da yani Berktu'ya, sınıf arkadaşıma da selamlarımı iletiyorum. Öyle yani. <laughs> Neyse, videoyu like atmayı ve kanalımıza olup bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın diyeceğim ama yorum yazamıyoruz. Nedense. Neyse. Evet, başlayalım. Evet, biraz zor yükleniyor bu bazen. Bekleyeceğiz biraz. Bu arada odamda çekiyorum bu videoyu da. Mecburen. Ne zaman yüklenmeyi düşünüyorsun acaba? Şu anda yükleniyor ama. Evet. Örnek nesne örneklendiriyor falan diyor. Sesi biraz... Aa, ben burayı geçmemiş miydim ya? Neyse. Aa, bastım dostum. Tamam, bunu seçtireceksin. Varlıklarınızı seçin. Bir yüklensin. Tamam. Ögeleri ekle diyelim. Dostum şu bir yüklensin. Şu bir yüklensin. Atamıyorum şu anda. Puan. Evet, attım. Bu nesneyi sürükle çöp kutusuna. Evet arkadaşlar, atıyorsunuz burada. Oyununa oynamak için buraya oynaya basıyorsunuz. Allah. Ne oluyor lan? Arkadaşlar ben bir savaş yapayım, sonra size öğretirim. Ben bir savaş yapacağım şimdi bayağı. Şey.
Arkadaşlar biz bir şöyle bir kazanalım. Size daha sonra çok heyecanlı ya. Biz şu an kazanıyoruz galiba. Kazandık. Tek oyuncu yayınla diyoruz bu oyunu. Anonim oynak yayınlayın diyor. Oyunun başlığını falan yazıyorsunuz. Şimdi dur. Üstteki. Evet. Yok üstteki işte. Ha, ben böyle saçma bir şeyler yazacağım da. Evet yazdım. Tamam şeye tıklayalım. Bir şeyler yazacağız. Bit. Ha, şöyle şuraya arkadaşlar başka bir yere basıyorsunuz oradan şey yapmak için. Ne diyor? Kopyalamaya izin verirsin mi? Vermesin. Zaten çok güzel bir oyun değil yani yaptığınızda. Hangi ekran olsun? Şunu diyeyim. Şu şekilde. Siz de öğrenmiş oluyorsunuz arkadaşlar da ben kendimce bir oyun yaratmak istiyorum. Ama ilk önce arkadaşlar şey olacak. Do like no, beğenmedim. <laughs> Kendime like atayım. Beğen tuşu var arkadaşlar. Beğendiğiniz oyunları da beğenebilirsiniz. Ben beğendim. Kendi oyunum olduğu için. Şimdi arkadaşlar burada ara butonu da var. Nerede ara butonu? Şurada. Evet burada geri şeyi var. Ben şu an ekranını bilerek değiştirdim yerini. Evet burada da ara çıkıyor bakın. Şu an yüklensin bir. Böyle basayım. Evet burada araya tıklıyorsunuz. İstediğiniz bir oyunun adını yapıyorsunuz. Şimdi siz Rango 2 derseniz bir tek benim oyunum çıkacak büyük bir ihtimal. Bakayım. Rango. Go. O. O harfi nerede? Evet. Rango. Boşluk. Şuradan sayılardan 2 ve tamam diyoruz. Rango 2 bakın. Evet şöyle de yazılıyor. Yüklensin büyük bir ihtimal. Evet. Rango 2. Benim oyunum arkadaşlar bu. Benim oyunuma ait bu. Tabletimden yapmıştım. Ben de buradan beğeneyim bari de 17 olsun. Ve oynaya tıklayıp oynayalım. Ekranı da şöyle ben yerine koyayım da yerinde dursun. Arkadaşlar bu düz böyle dikey şeklinde oynayabilirsiniz. Şimdi ben yanda yaparım. Merak etmeyin. Yana çevirince yanda yapabiliyoruz. Bu özelliği de var. Allah. Dur şunu geçelim.
Ne oldu anlayamadım orada ama mesaj geldi. Oyun nesne örneklendiriliyor ve dan da da dan. Arkadaşlar size şöyle oyunumu anlatayım. Bakın buraya geliyorsunuz. Burada ben gücünü güçlendirdiğim bir şey var. Bir silah. Minigun koymuştum. Ama şu an alamıyorum. Evet. Tıklayın diyor. Ve bu sefer de şu kılıca basınca atıyor. Bu zıplama. Bu bir anda atılma. Arkadaşlar. Şu da garip bir şey, fark değilsiniz. Bu da hızlı koşma. Sizin hızlı koşmanıza yarıyor. Burada da bir silah var ama bu o kadar güçlü değil. Şimdi böyle gidiyoruz. Hop. Cup. Niye olmadı? Hop. Comba. Oy. Ekranı şey çeviremedim. Şöyle şuraya hızlı basamadım. Ah, zıplayamadım. Şimdi bu burada bir yerde içeride dikkatli oluyor. Biz tabi içeriden değil direkt buradan da sıkabilirsiniz. Ah, biraz sesi fazla. Şöyle sesini iyice bir kısayım. Biraz şimdi peşimizden gelecekler. Lan sıkamıyorum. Gelme. Gelme sıkarma. İşte böyle keserler. Lan öbür adalara gitmişim ta. Şunu öldürmek istemiyorum. Bir daha uğraşmayacağım. Yok, uğraşmayayım en iyisi. Gel lan. Ona geliyor. Yok gelmiyor. Tara tara. Yaparsın işte böyle. Hoppa. Biraz daha atladık. Ha, burada bizimki var. Ne diyor? Bu sefer yukarıdan vur. Ha, şey burada aşağı bakıyorsunuz. Keskin nişancı tüfeği buradan seçelim. Ay. Dur şunu da biraz şu tarafa götüreyim de. Beyler selamun aleyküm. Pam çak çak. Pam çak çak. Pam çak çak. Pam çak çak. Tonk. Lan arkamda adam. Adam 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 adam.
Hayır, geri kaçmam lazım. Yes. Keskin nişancıyı iyi ki güçlendirmişim lan. Dur şuradan can alalım arkadaşlar. Bunlar da can. Dur. Evet. Canımız arttı. Arkadaşlar en sonunda da büyük boss var ha. Çıkamıyorum. Hoppa. Benim oyunumda bu sayede oynayabilirsiniz. Biz de buradan gidelim. Fıtı fıtı fıtı. Wow. Hoppa. Ben böyle hızlı olsun diye hızlı hızlı gidiyorum arkadaşlar. Şimdi orada da birileri olacak. Siz tabi bunları kuralına göre oynayın. Ne diyor? Aferin, az yolun kaldı ama ne diyoruz? Büyük boss ve çetesi var. Evet arkadaşlar. O çete dediğimizde 3 kişiden bahsediyor. Ve silahlarımızı kullanmamızı söylüyor. Biz de arkadaşlar şimdi bu yandan taktiği bu. Yan taktik bu. Evet işte. İşte orada boss. Bak tek yemiyor çünkü ben bunu bayağı güçlendirdim arkadaşlar. Güçlü olsun diye. Büyük ve güçlü. Hayır bu düşerse bu arada komple gideriz. Ve işte final roundu. Dun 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 dun. Atlıyorsun. Niye atlayamıyoruz? Evet atladı. Ve aferin başardın diyor bize de arkadaşımız. Ve burada bir kişi daha var. Merak etme, Rango 3 gelecek arkadaşlar. Rango 3'ü de yapabilirim. Burada eğlenmemiz için kale falan koyuldu da top nerede? Ben top koymamış mıydım? Neyse burada eğlence için trambolin falan var. Ve buraya dokunuyoruz ve bitiriyoruz oyunu. Evet bitti. Beğenmiştik zaten, çıkalım. Biraz uzun süren bir oyun. Neyse hızlıca ben bir tane harita oluşturayım. Size biraz harita şeyini öğreteyim. Bu video bu kadar uzun olacağını düşünmemiştim. Vallahi ben en fazla 10 dakika olur düşündüm. Evet, şimdi hızlıca kura gidelim. Yeni bir oyun oluşturuyoruz. Dan da dan da dan da da dan dan da da dan. Gerçi birçok şeyi öğretti başlangıçta size. O şey. Ama bir sürü nesne var. İlerletme tuşuyla bir sürü nesne bulabilirsiniz siz de. Bu sayede. Belli bir süreden sonra ilerlettikten sonra başka adamlar da çıkıyor. Başka adam yapmak istiyorsanız veya rakip yapmak istiyorsanız size şöyle bir şey hemen öğreteceğim. Evet.
Şimdi şuna, şurada arkadaşlar altta bir şey var. Bu blok. Bu da adam. Şu anda üstte çimene basmışım <laughs> yanlışlıkla ya. Şuna bakınca oyun oynama tuşu var ve şey gözüküyor. Kaplamasını değiştirebiliyorsunuz. Sonra başka bir adam koyuyorsunuz. Bunun şeyini değiştirebiliyorsunuz. Bayrağını rakip yapabilirsiniz bunu. Şimdi başka işte burada artıya tıklayınca ara var, tümü var. İşte birçok şey var. Bakın burada farklı farklı silahlar falan var. Bu ögeleri ekle deyince mesela şu sword'muş, kılıç galiba. Bakın buraya yükleniyor şu an. Ve ben bu kılıcı şöyle koyabiliyorum gördüğünüz gibi. Böyle de çöp kutusu biraz şey. Böyle de oyna dediğimde de böyle oluyor. Ve bana saldırmaya çalışıyor tabii ki de. Ben şöyle bir kapışayım bununla. Hayır gelme. Gelme abi. Geliyor. Oğlum bu kadar hızlı mıydı bu? Ben bu kadar hızlı mı yapmıştım? Neyse böyle işte oynuyorsunuz bir de. Böyle arkadaşlar. Neyse. Bir videonun daha sonuna gelelim. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın ve bay bay. Ay bay yok. Evet arkadaşlar. Kapatamadım. Hoşçakalın. Bay bay.